Maalesef bak ben şunu söyleyeyim. Ölü taklidi yapmayı çok seviyorlar. Rüzgar ne, tarafa, ne taraftan eserse o tarafa gidip ne oluyor? Tepkileri, olumlu tepkiyi e, üzerine alıp kendilerine bundan pay çıkartma sevdalısı. Bugün açık söyleyeyim, muhafazakar camiadaki ortalığı velveleye veren bıçkın abilerimiz, arkadaşlarımız neredesiniz? Rasim Ozan Kütahyalı'nın nesi var ki buna suskun kalıyorsunuz? Yani nasıl bir yeteneği var? Nasıl bir futbol yorumcusu, nasıl bir gazeteci, nasıl bir vazgeçilmezlik bu ki biliyorsunuz vazgeçilmez diye bir şey yoktur hayatta. Ama bizim mahallenin diyorum bütün, bırak muhafazakar kesimin gazetecileri de uzatmayın. Çünkü herkes ne oldu biliyor musun Hüseyin? Yani bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Ama unutmayın, keser döner, sap döner, gün olur hesap döner. İnsan göz yumduğuna ve yaptığını yaşamadan can vermiyor bu dünyada. Ha kimsenin başına gelmesin ayrı bir şey. Ama Rasim Ozan Boşnaklara değil de Alevilere, Kürt vatandaşlarımıza söyleseydi siyasi bir rant oluşturacağı için hepsi Rasim'i ezer geçerdi. Ki biz de o zaman da ezer geçeriz. Hiç no problem yani. Hiç fark etmez. Kürt vatandaşım, Çerkez, şu bu. Ama şu anda Türkiye'de Alevilik ve Kürtlük üzerinden hep siyasi bir tartışma ve rant olduğu için eğer onlara denmiş olsaydı Rasim Ozan şu anda yani bırak ekranları Instagram sayfasına çıkmaya mecali kalmazdı. Ama niye biz dedim ya efendi efendi azınlığız. Evet azınlığız. Ve demek ki siz bizi azınlık görüyorsunuz. Evet biz az olduğumuzu biliyoruz ama yüreğimiz büyük. Onun çokluğu yeter. O yüzden de hiç fark etmez. Hangi mecrada olursa olsun tepkimizi belirtiyoruz. Bugünkü gazetecilerin susmasındaki sebep bu olayda siyasi bir rant yok. Bu olayda sadece siyaset üzerinden Rasim Ozan'ı aklama çabaları var. Tekrar ediyorum, buradan tekrarlıyorum ve bütün Boşnaklar adına da soruyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Hasan Doğan, Özel Kalem Müdürü ve Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli'nin Özel Kalem Müdürü, Sayın Kılıçdaroğlu, ayırmıyorum, müdürü.
Gelecek Partisi, Deva Partisi, hepiniz lütfen bir açıklama yapın. Deyin ki evet yeter artık, affedin Boşnaklar, biz Rasim Ozan'dan rahatsız değiliz. Deyin. Biz de Boşnaklar olarak o zaman diyelim ki ha, tamam ama biz yine mücadelemizi veririz ama böyle bir şey yok. Sadece hiçbir siyasi de zaten bunu sahiplenmez. Bırakın Sayın Cumhurbaşkanı asla sahiplenmez. Ama maalesef bu siyasi çevreler, bu gazeteciler o kadar güzel ayak oyunları bilirler ki, hani o kadar güzel algı operasyonu yapıyorlar ki denediler işte AK Parti ve Cumhurbaşkanı'nı destekliyor diye, tutmadı, geri çektiler hemen. Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. Cumhurbaşkanı'nın başka işi mi yok? Zaten mesele bütün siyasiler bu meseleleri maalesef toplumsal boyuttayken çözemiyor. Gerek sağcısı gerek solcusu, anlıyor musun? Hep bu iş parti genel başkanlarına kalıyor veya Sayın Cumhurbaşkanımıza kalıyor. Yani bu meseleyi de Cumhurbaşkanı mı halledecek?